Bugün sizlerle beraber yanımda Buse var. Hoş geldin Buse.
Hoş bulduk.
PUBG Mobile Lite oynuyoruz. İki tane oynamaya çalıştık. Birincisinde işaret fişeğimiz vardı, öldük. İkincisinde buzlu yere gittik, orada da öldük. Şimdi bir daha o uçak buzlu yerin oradan geçerse buzlu yere atlamayı düşüneceğiz. Biz oraya buzlu yer diyoruz. Adını bilmiyoruz çünkü. Bu arada kanalıma abone olup 2 like atarsanız bu videoların devamı gelecek. İstediğiniz videoların. Ve Buse'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Buse hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani merhaba de.
Merhaba.
Şimdi oyunumuza giriyoruz. Buse'nin bu arada TikTok hesabı da var. Buse Bakmaz 98.
Şu anda girdik.
Ben giremedim.
Ama sen birincisin. Abi sen
Video çektiğim için biraz geç girdi. Aa, gidemeyeceğiz ki oraya.
Aa evet. O
Nereye gidelim? Pilot piyaza.
var. Evet. Hı. Biraz
Yaktın beni teyze. Tiryaki oldum teyze. Düştüm ağla teyze. Bu arada adım çıktı, Burak Bakmaz. Erimo papa pa. Egaşlıyorla. Erimo pa. İsim kullanma diye biri uçak sahibi. <clears throat>
Nasıl uçak ismi?
Sen beni takip etmiyor muydun? İşaretimi kaldırdım. Okey. Ben kimsenin adlarını göremiyorum.
Ben de göremedim şu an.
Bu arada arkadaşlar hesap tanıtımı da gelebilir. Ben çok ballıyım bu arada.
Hemen aklıma
Sen bana niye aynı yere atladın?
Oha sen mi geldin? Aa bir kişi atladı.
Nereye?
Seni gördüm. Aa, evin içine girdi. Onu çok istiyorum.
Nereye atladı?
O birincisi.
İşe atlar atlamaz. Kar 98 de verme ya. Abi mini veriyor oğlum, ben keskin nişancı mı oynuyorum? Altında biri var benim.
İşte. Gitmiş adam seni.
Enemy down.
Ya ben aldım.
Bunu ben alacaktım, sen aldın.
Ben güzel aldım.
Enemy down.
Ben de aldım burada birini.
Atlıyorum aşağı.
Orada kısa çetesi var mı? Bir ayak sesi daha var benim orada.
Bir adam var buralarda.
Yes.
Adamı gösteriyor. Olmuyor.
Aa, bir benim evimde. Üst katta galiba.
Üst katı bir yok.
Benim üst katım.
Hı.
Düştü.
Hı.
Her yere lootlamış. Nereye gitti lan? Adam gitti. Adamı vurdum. Heh. Oo, bunun arkadaşı var. Bu şey, bunun arkadaşı bana doğru rushlıyor.
Enemy down. Enemy.
Biraz kaçtım gibi. Buradan içeriye bomba.
Enemy down.
Uy! Adamı bombaya aldım. Kapitan Oğuz kardeşimiz.
Enemy down.
Kardeşim maalesef öldü. Oo, sen de orada bir şeyler yapıyorsun bu se.
Adam öldürdüm ben.
4'ü buna tak. 2'yi buna tak. Tamamdır.
Bir tane adam.
Ben de
Enemy. Enemy down.
dikkat et, ölme sakın.
Yok yok, bir tane adamın silahı yok. Sen neredesin?
Tamam, kaç kill?
4.
3.
Allah düştüm.
İnşallah bu oyunu geçirebiliriz çok güzel bir şekilde.
İnşallah. Ha, adam nerede? Nerede orada?
Burayı temizledik bildiğin ya.
Evet.
Bir işaret şey çıkmadı kaldı. Bir şey buldum.
Evet.
Temizlendi galiba buraya. Ben de 4, sen de 3.
Kesin kişi öldürmüş olur kendini.
8 değil 7.
Ay pardon yedi. Drop düşüyor. Aa, bir de işaret yapmış.
Oha, sen burada 3 kişiyi aynı anda mı öldürdün?
Hı.
Aa, biri iş fişek atmış.
Evet, bunu dedim ya zaten. Alana gidelim bence.
Bu adamların lootlarına bir bakayım.
Evet, alana gidelim.
Şimdi geliyorum. Alana mı gidelim, fişeğe mi gidelim?
Alana gidelim.
Tamam, alana gidelim. Buraya bir drop düşüyor. Karşımıza.
Alana geçiyor.
Uy.
Önümüzde Sandıkta bir adam var. Hani?
Dur ben şu ağaca doğru gideceğim. Bu adam bana çok vurdu.
Aa, bir tane önde öldü. Adam çok yakında.
Aynen bu adamlar bana vurdular hatta.
Göremiyorum. Neredesin?
Bomba attılar sana. Adam nerede ya?
Biraz yanıma gelebilir misin?
Gelemem.
Araba sana öldü.
Hadi ezmedi de. Kaç tane araba? Yanıma geldin, beni belli ettin. Git git. Bana da vuracak adamlar, bomba atacak.
Oğlum kurtarsaydın.
Ha dur gördüm.
Niye kurtarmadın?
Enemy. Enemy down.
Tamam bunu aldım.
Niye kurtarmadın Burak?
Takım arkadaşı da var.
Neyse sen gelirsin.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
5 leş arkadaşlar. Çok zorlu.
Beni kurtarmadın.
Bu sefer orada beni adamlar vuracak çünkü.
Ya git ya.
Ben bizim arabayı alayım diyeceğim. Bizim arabayı bu adamlar yok etmiş. Buse kızdı biraz. Hı. Ha bir rahat bırak ya. Ha bir rahat. Bir rahat ver. Arabayla biri var. Bunlar benim önümü kesebilirler.
Orada şimdi yine iki yakın savaş olabilir. Şu anda 7 leşim var. Ve hayatta 14 kişi var. 13. Beni saymazsak 13 kalıyor yani. Bir UMP sesi. Burada bir araç var. Titan falan mı? Araba ya da soru bakıyor. Bu araba Titan olabilir. Uuu, fena kastı bura. Bu dağda adamlar var. Daha gerek yok. Araba bile var ama. Bunda da hayvan gibi kasıyor.
Enemy down.
Uuu. Abi fena kasıyor.
Enemy. Enemy.
Çok hasar verdim ya. Adamların canlarına da bakabilir miyim?
Enemy down. Enemy.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani bay bay. Görüşürüz.